Next in Sound Podcast'in ikinci bölümünden herkese merhabalar. Aykut, nasılsın?
Uraz'cığım teşekkürler. Seni sormalı.
Çok iyiyim, teşekkür ediyorum. Bugünkü konumuz podcast ödülleri, podcast etkinlikleri ama ödül ekseninden kaymadan globalde, özellikle Amerika'da, Avrupa'da podcast ödüllerine bakalım. Son iki senedir biz de PowerFM'le, Power Group'la birlikte Podfresh olarak Türkiye'nin ilk podcast ödülü olan Power Podcast ödüllerini düzenliyoruz. Biraz bizlerin deneyimi, biraz globalin deneyimi. Bu tarafta neler oluyor? Sen çok güzel bir liste çıkarttın ve yirminin üzerinde podcast ödülü olduğunu ortaya çıkarttın. Dolayısıyla biraz istersen bu eksenden konuşalım. Bir podcast ödül töreni podcast ekosistemi için ne anlam ifade ediyor? Bu işin ekonomisi, yaygınlaştırılması için ne anlam ifade ediyor gibi gibi. Bir sana atayım. Bir şöyle bir girizgahınla birlikte bakalım dünyadaki podcast ödüllerine.
Çok fazla ödül var ama bu işin en prestijli olanlarını listelediğimizde yaklaşık yirmi yirmi iki tane ödül bulabiliyoruz. Bunların yedi tanesi Amerika dışında. İngiltere, Türkiye, İrlanda, Yeni Zelanda gibi ülkelerden geliyor. on beş tanesi Amerika'da. Amerika'da on beşin tabii ki üzerinde var bu arada. Her şehirde farklı radyoların düzenlediği yayınlara ulaşabiliyorsun. Ama e, baktığımızda tabii çok prestijli, dünyada e, birçok yayıncının bildiği, radyocuların ya da podcasterların bildiği ve yarıştıkları yayınlar var ve e, yarışmalar var. Tabii birkaç tanesi çok göze batıyor. Bunlardan bir tanesi Podcast Hall of Fame. on dokuz kategoride yarışma düzenliyorlar. Libsyn destekli yayınlanıyor. Niye önemli diyeceksin? Biliyorsun bu ayın sonunda Podcast Movement var e, yirmi beş Mart'ta. E, dünyanın en önemli podcast etkinliklerinden biri ve bu etkinliğin sonunda aslında Podcast Hall of Fame'i düzenliyorlar.
Daha önce de çok bahsetmiştik seninle, hatırlarsın Podcast Movement'tan Daily döneminde.
Evet, yani burada tabii Podnews'a, Brian'a ve buradaki ekibin birçoğuna, Libsyn'a tabii ki şu kuyu vermek lazım. Ee, uzun yıllardır, evet yani uzun yıllardır bu işi destekliyorlar.
Her yere.
Podcast Hall of Fame biraz tabii ki işte o L A'in meşhur Hall of Fame, Hall of Fame'i gibi bir şey hazırlanıyor o tarafta. Biraz Hollywoodvari bir etkinlik hazırlanıyor o tarafta. E, dünyanın her yerinden katılım var. Son iki senedir Covid'den sonra çok ciddi bir katılım artmaya başladı o tarafta ve global yayıncıları çekmeye başladı. Bence önemli ama tabii bu ödülü ve geceyi bitirirken aslında e, dünyanın her yerinden gelenlere de bir Podcast Hall of Fame'e yerleştirme ve bir ödül töreni düzenliyorlar. Dolayısıyla bence takip edilesi içeriklerden ve ödüllerden biri.
Orada hemen şöyle bir destek atayım. Ee, bu biraz sonra detaylı bahsedeceğimiz yirminin üzerindeki ödül töreninin içerisinde galiba kendi kitlesini, kendi kitlesine sahip olan tek ödül de Podcast Hall of Fame. Yani işte bir Facebook grubu olarak hayata çıkan doğan Podcast Movement'ın elli binin üzerinde dinleyici ve dünyanın birçok noktasıyla etkileşime geçen bir gruplar.
Evet, evet.
Dolayısıyla aslında mesela birazcık şey gibi de sonlara doğru birazcık Power Podcast ödüllerinden bahsedeceğiz. Şey demekte haksızlık olmaz herhalde. Yani Türkiye'de İngilizce dışında bir ödül töreni yaparken karşılaşılan bazı zorluklar var ama rakamsal bazı detaylar vereceksin.
Zannedersem iyi olduğumuz ve umut veren rakamlar var elinde.
Ya evet, arada karşılaştırma yapmaya başladığın zaman aslında insan biraz şaşırmaya başlıyor. Hani Türkiye kendi ekosistemi içerisinde daha küçükmüş gibi gözüküyor ama mesela şimdi bakıyorum, e, yani gene çok prestijli Signal Awards var. dört ana kategoride e, yarışma düzenliyorlar. E, yüz otuz beş ödül dağıtıyor Uras, yüz otuz beş tane.
Muazzam.
E, geçtiğimiz sene bin yedi yüz e, entry olmuş, giriş olmuş. yüz elli bin e, halk oylamasından yüz elli bin oy kullanılmış. Şimdi mesela biz Türkiye'dekiyle kıyasladığımızda e, iki senedir yapıyoruz biliyorsun. iki bin yirmi bir yılında yaptık, iki bin yirmi ikide yaptık. E, on üç kategori bu sene düzenlendi. seksen bir adayımız vardı. Neredeyse yirmi bin, yirmi binin üzerinde oy kullanıldı. Şimdi Türkiye gibi bir ülkeyi Amerika ve Signal Awards gibi aslında çok fazla kategoride yarışan bir e, yarışmayla kıyasladığında yirmi bine yüz elli bin çok büyük bir fark gibi gözüküyor ama kıta Amerika'sıyla karşılaştırıyoruz. Dolayısıyla burada çok ciddi bir ana rakip gibi düşünebileceğin ve piyasanın büyüdüğünü düşündüğümüz bir yer var. Bence ilgi yeterince fazla geçtiğimiz ödüle göre e, PowerFM de aynı şeyi söyleyecektir. Bu sene ilgi ve katılım çok daha fazla arttı düzenlemelerle beraber diyebiliriz.
Yani bu noktada mesela şeyi de söyleyeyim, eleştirel de bir bakış açısı bu.
Dolayısıyla
Biz burada Türkiye'de özellikle bazı rakamları çok kolay telaffuz ediyoruz. Yani yirmi senenin üzerinde geçmiş ve deneyimi olan Podcast Movement bile, yani neredeyse podcast'le birlikte doğan bir hareket bile bugün kırk bin elli bin rakamlarını yeni yeni telaffuz ediyorken Türkiye'de böyle elli binler, yüz binler, işte ne bileyim elli kişiler, on beş kişiler, kırk kişiler, bunlar büyük rakamlar. Ee, ve üstelik senin de bahsettiğin gibi Amerika'da ve Avrupa'da üretilen İngilizce içeriklerin tüm dünyaya yayılabilme olasılığı varken Türkçe oluşturulan ve Türkçe üretilen bir içeriğin ne kadar kısıtlı olduğunu hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla bu noktada bence şey, e, birebir karşılaştırmak çok sağlıklı bir veri olmayabilir. E, gelecek vadeden bir rakam. Özellikle senin belirttiğin e, Türkiye'deki kullanılan e, Power Podcast ödüllerinde kullanılan oy miktarını duyduğum zaman benim çok hoşuma gitti açıkçası. Peki şey yapalım mı? Mesela Podcast Hall of Fame dedik. E, Lips'in destekli ve on dokuz ana kategoride ödül veren. Arkasından ne geliyor? Mesela bizi dinleyenler nelere baksın?
E, bence şuna bakarlar, bakabilirler. iki bin on beş yılından beri verilen People's Choice Podcast Awards var. Hatta bunun e, şeyi enteresandır. iki bin on sekizden beri aslında rastgele seçilen dinleyicileri de içine katıyorlar.
Evet, evet.
E, başta böyle başlamış ama otuz iki ana başlıkta ödül veriyor. E, bin dinleyici ve elli davetli seçiyorlar jürileri için. E, random seçiliyor, rastgele seçiliyor bu kişiler ve onların belirlediği e, bir halk oylamasıyla aslında e, ödüller belirliyor. Bence bu taraftaki ön-, önemli kısımlardan biri, tabii ki yine hatırlayacağız, orada atıflardan biri var. Adam Curry'e bir atıf var içeride. Adam Curry People's Choice Awards veriliyor. Bir de benim orada ilgimi çeken başka bir şey var. E, geçtiğimiz seneler içerisinde bu yarışmada beşten fazla ödül kazanan varsa ona da e, Podcast Legacy Podcast ödülleri veriyorlar. E, üst üste kazananlar olması durumunda ki mesela biz iki senedir üst üste kazananları burada da görmeye başladık. Dolayısıyla bu da enteresan ödüllerden biri olabilir. E, tabii ki The Emmys var. E, İşte televizyonun Oscar'la, sinemanın Oscar'larıyla yarıştırılan ödüllerden bir tanesi. iHeart var tabii ki. iHeart Podcast Awards var. E, Amerika'nın, kıta Amerika'sının en büyük e, biliyorsun dijital yayıncılarından, radyolarından biri. E, çok ciddi, çok bilinen yayınlar çıkarıyor. Ona bakmakta fayda var. E,
Araya bir küçük makas atayım, bir şey ekleyeyim mi? Mesela şöyle bir şeyin olmaması bir handikap mı sence? Yani biz bunu mesela Power Podcast ödüllerinde de yaşadık. Kategorilerin, dikeylerin, o ödül verilen başlıkların aslına bakarsan işte birçok büyük podcast oynatıcısında, Spotify'da, Apple Podcast'te kategoriler net. Tabii ki ufak tefek farklılıklar var ama mesela şimdi önündeki chart'a baktığım zaman senin hazırladığın işte hemen hepsinde farklı kategori sayıları, farklı dikeyler var. Mesela burada bir ortak bir dil hemen hemen yok gibi. Sen mesela bunu neye bağlıyorsun? Birazcık içerik tarafına da bakalım. Çünkü günün sonunda ödüller dinlenmelerin sonucunda oluşan çıktılar. Ee, ve burada mesela bir şey yok. Tabii ki bir regülasyon olması gerekmiyor ama anlatabildim değil mi ne demek istediğimi?
ya evet evet. Tabii orada biraz şey var. Bir, tabii bu işin biraz e, şovu var. İki, e, bunu düzenleyen etkinliğin ya da organizasyonun kendi hedef noktasında, hedef kitlesinde kimler var biraz ona göre de değişiyor. Mesela işte Adweek'in düzenlediği bir e, yarışma var e, her sene. Adweek Podcast of the Year Awards. Onlar mesela yirmi ana kategori yapıyorlar. E, ama mesela içine sektörden geldiği için bizde de olduğu gibi işte mesela Best Marketing Podcast gibi sektörel bir takım ödüller ve e, kategoriler çıkarıyor içeriye. Gene sektörel jüriler katıyor içeride. E, işte radyodan geliyorsa, radyoculuk tarafından gelen bir organizasyonun düzenlediği yer varsa podcast ve radyo işin içine karıştırıyor. Ama genelde baktığımızda birçoğu ana kategorilere ayırırken minimum ikiye ayırıyor. Bir, e, dinleyici bazlı ana kategorilere koyarken janraları koyuyor. Yani Apple Podcast'ten aldığı janraları fix koyuyorlar içeriye. Burada bir takım sınırlamalar yapabiliyorlar çok dinlenilenlere göre. İçeriği doldurabileceğini düşündüğü kategorileri alıyorlar tabii bu arada. Bir de tabii ikinci kategori olarak kendi belirledikleri e, özel seriler diyelim. İşte özel isimlere göre verilen Adam Curry People's Choice Podcast Awards gibi e, ya da işte yılın en iyi podcast'i gibi bir takım e, ana kategorilere ayırıyorlar. Genel olarak baktığımda aslında hep şeyleri seçtiklerini görüyorum. E, Apple'ın içerisinden bir alıntı yapıldığını görüyorum ama tabii ki biz de aynı şeyi yaşadık. Bazı kategorilerde gerçekten içini çok kaliteli doldurabileceğin yayın sayısı çıkmıyorsa mecburen anladığım kadarıyla burada düşürmeye gidiyor olabilirler. Ya da gerçekten çok rekabetin olduğu başka kategorilere gitmeyi istiyor olabilirler. Bence biraz stratejik olabilir ya da gerçekten e, organizasyonun kendi ilgi alanına göre bazı yerleri biraz görmezden geliyor olabilir.
Evet.
Bu da bir risk bu arada.
Evet. Ee, yine sana bir ters köşeye bir soru sorayım. Bu konuyu da ben merak ediyorum ama mesela şimdi bu ödüllerin hemen hepsini seninle takip ediyoruz. Benim ilk defa gördüğüm bir iki tane var. Mesela işte Irish'i ilk defa görüyorum. Ee, New Zealand'ı biliyordum ama e, Women's Podcast'ı ilk defa gördüm.
Ee, şeyin peki mesela sektörün ve podcast dünyasının özellikle hani at başı giden o en büyük markanın Spotify'ın mesela buradaki yarışmalara yaklaşım ve bakış açısı ne? Şey açısından soruyorum bunu. Yani mesela Türkiye'de böyle bir sağlıklı iletişim kurulamıyor. Yani tamam, buradaki ofisin ufaklığı ve iş gücünün fazla olması kaynaklı olabilir. Ya da belki bu e, globalden gelen bir e, ortak bir hareket ve bakış açısı olabilir. Ya ben sence mesela globalden mi geliyor? Yani Türkiye'de mesela ilk podcast ödülleri dağıtılırken Spotify'ı, Apple'ı görememek, Deezer'ı orada görememek, e, yani görememekten kastım birlikte bir şeyler üretememek ve hareket edememek. Bu globale de yansıyor mu yoksa Türkiye'ye özgü bir şey mi sence?
Globale yansıyor. İşte bence yansıyor.
Yani oradan gelen bir yaklaşım rutini.
Yani Spotify'ın dünyadaki ödüllerde de yerine baktığında yer aldığı yerlerde sadece ana sponsor olarak girdiği bir takım ödüller var. Ama onun dışında genelde siz dışarıda istediğinizi yapabilirsiniz, ben zaten buradayım tarzı bir bakış var. Bence bu sadece Spotify için değil. Baktığında LinkedIn, Facebook, Twitter gibi organizasyonlarda da e, San Francisco based ya da işte Amerika based organizasyonlar ve şirketlerde de bu yaklaşımı görüyorsun.
Evet.
Anca belli bir ölçeğin üzerine geldin ve threshold'u geçtiysen bir takım şeyler yapıyor. Ama stratejik olarak genelde böyle şeylerin ana oyuncusu pek olmak istemiyorlar. Ben şey gibi ayırıyorum burayı. Ödülleri de öyle ayırıyorum. Bir, hani böyle halkın içinden çıkan halkın çocuğu şeyler vardı.
Aha.
İşte mesela Podcast Movement biraz öyle.
Evet.
Yayıncıların içinden doğan, yayıncıların birbirini koruduğu, kolladığı, evet, bir topluluk, bir komünite ve içinden doğup kendi kendine bir takım ihtiyaçları çıkarıyor.
O tam bir kitle hareketi.
Bir de tabii işte şirketlerin oluşturduğu e, ödüller var. Şirketleri de kendi içinde ikiye ayırabilirsin. Bir, gerçekten iHeart gibi işi radyo, dijital ses olanların oluşturduğu ödüller var. İkincisi de e, tamamen bu işin reklam pazarlama tarafından gelen Adweek gibi, festivaller gibi ödüller var. Tabii bunların arasında da e, şeyi de saymak lazım. Bütün bu e, profit e, özellikle işlerin yanında da biz kendimize yer bulamıyoruz diyerekten işte Black Podcast Awards gibi ya da Sonic Bloom Awards'un daha L G B T ve Queer Friendly Podcast Award'ları gibi ödülleri gibi ödüller de yavaş yavaş kendine yer bulmaya başlıyor.
Ya ne güzel olur mesela yarın Türkiye'de de benzer böyle farklı kırılımlardaki ayrı ödülleri de görebilsek, değil mi?
Keşke. Keşke.
Yani günün sonunda istersen biraz ufak ufak e, Power Podcast ödüllerine girelim. E, eğer globaldeki tarafa var mı bir eklemek istediğim bir şey?
Yani globalde bence Amerika'dan çıktığımızda e, bizimkine gelirken, Türkiye'ye gelirken şunu söyleyebiliriz. Demin söylemiştin işte Avustralya, İngiltere, İrlanda, Afrika. Bugün gördüm Kahire'de bir etkinlik düzenleniyormuş ama onun içerisinde bir ödül var mı yok mu onu inceleyeceğim. Dolayısıyla MENA bölgesi gibi bölgelerde de şu anda yoğun bir trend var. Dolayısıyla etkinliklerin sonunda da yavaş yavaş aslında podcast ödülleri konulmaya başlıyor. E, Power Podcast ödüllerini de aslında burada incelerken şeye bakmakta fayda var. E, tabii ki yayıncılar uzun süredir burada yayın yapıyor ama ödüller bence Türkiye'de ve dünyada da bakıldığında Sektörün ve mecranın ve profesyonellerin de buraya bütçe ayırması, markaların buraya girmesi, aynı zamanda bu işin büyümesi demek. E, Türkiye'de de bunu görmek tabii çok güzel.
Kesinlikle. Yani o zaman mesela şöyle bir giriş yapalım Power Podcast ödüllerine. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki, iki yıl olmak üzere e, düzenledik. İlk ödülümüz iki bin yirmi bir senesinde on altı artı bir kategoriydi. doksan altı adayla birlikte.
Bir özel ödülle beraber.
Özel ödülle Podcast'in aldı Sokrates Podcast'ten.
Evet, evet.
E, buradan da selamlar. E, iki bin yirmi iki senesinde de on üç kategoride seksen bir aday gösterdik.
Doğru.
Şimdi burada bir farklılık var. Mesela istersen bu farklılığın sebebinden bir başlayalım. Ondan sonra seninle Power Podcast ödüllerinin ilk çıkış noktasına birazcık değinelim. Çünkü şeye bakmamız gerekiyor. Ee, ikimiz de çok iyi biliyoruz ki bir ödül veya bir etkinlik ikincisi yapıldıktan sonra genellikle oturur ve rutine bağlar. En zor hep ikiyi yapmaktır ya. İki bitti. Dolayısıyla ilk verilen ödüllerle, töreniyle, işte dağıtılan ödüllerle, oy sayısıyla böyle bir küçük karşılaştırma yapsana Aykut. Yani şey oldu mu? Mesela tabii ki bunun cevabını ikimiz biliyoruz ama bizi dinleyenler için okey, iki bin yirmi birde bunu yaptık, iki bin yirmi ikide de yaptık. Aslında biz çok fazla belki de Core'a çok yakın olduğumuz için her şeyi çok anlık ve çok net hissedebiliyoruz. Ekonomisini, trafiğini, istatistiğini. Ama insanlar çok normal bir şekilde bunu bu kadar yakından takip etmiyor ve bilmiyor olabilirler ve bu da spesifik bir yayın. Dolayısıyla birazcık iki ödül törenini karşılaştırsana.
Şöyle bir ana fark vardı. Evet, bu arada e, ödül sayısında bir rafinasyon yaptık o tarafta. Kategori sayısında bir rafinasyon yaptık. E, bazı kategorilerin altında gerçekten e, yeterli sayıda yayın bulmakta çok zorlandık. E, yeterli sayıda yayından kastımız da şuydu aslında. E, ödülün verildiği e, baz aldığımız yıl içerisinde sürekliliği sağlayabilen yayınlar bulabilmek önemli. E, ilk yayına, ilk seneye baktığımızda iki bin yirmi bir yılının Covid dönemi olduğunu da unutmayalım bu arada. E, herkesin evde olduğu ama bir yandan da bir araya gelmekte çok zorlandığımız bir dönemin içerisinde e, teşekkürler PowerFM Power Group'a. E, yüz yüze gelebilme şansımız oldu. Bahçede, açık havada yüz yüze bir ödül düzenledik.
Ben hastaydım.
Sen Covid'tin maalesef. Ama tabii daha e, zor şartlar altında daha az yayıncı ile bir araya gelebildiğimiz ama bize çok ümit veren bir etkinlikti o. Bu yıla geldiğimizde, üstünden iki sene geçtikten sonra bu yıl düzenlediğimizde çok daha kısa bir zamanda duyurmamıza rağmen e, oy sayısının çok daha fazla olduğu, sosyal medyada, dijital kanallarda çok daha fazla konuşmanın ve etkileşimin döndüğü, insanların kendi yayınlarını ciddi anlamda takip edip onlara destek olduğu, hatta yayıncıların da kendi dinleyicileriyle çok ciddi bir etkileşim kurduğu bir dönemden bahsediyoruz. Ben arasında çok ciddi bir fark görüyorum etkileşim açısından. Bence bu çok önemli.
Şeye baksana peki. Mesela bizim ilk günden beri çok altını çizdiğimiz böyle e, bu işi temiz yapmak gibi bir düstur var ya Podfresh'in. E, yani Bu tabii ki bu yayının konusu değil ama biz ilk günden beri ne diyoruz? E, pozitif yaklaşıyoruz ama iş yapmak istemediğimiz, çalışmak istemediğimiz herkese de bunu çok net bir şekilde belli ediyoruz. Yani olumlu ya da olumsuz da çok netiz. Şey mesela çok mutlu etmedi mi seni? Benim mesela törenden çıktıktan sonra en çok hoşuma giden noktalardan birisi, çok samimi söylüyorum bunu. İşte Sokrates oradaydı, e, Castle Media oradaydı, biz oradaydık, Power Group oradaydı. Yani e, bakıldığı zaman böyle insanları yan yana koyduğu zaman işte mesela Podbean'in yayınları oradaydı, sevgili S M U ekibi oradaydı, online'dan katılan Barış Özcan oradaydı. Dolayısıyla böyle ha-, birlikte edile, hareket edilebiliyor e, vibe'ı bence iki bin yirmi birin bir tık daha böyle üzerine geldi. Dolayısıyla bu işin içerisinde rekabet evet var ve bu çok keyifli. Ödül de aslına bakarsan birazcık bunun çıktısı değil mi sence? Yani bunu sadece Türkiye ve Podfresh endeksli ya da farklı networkler endeksi değil ama globale de baktığında mesela o insanlar da rekabet ediyor. Yayıncılarla rekabet ediyorlar, anlaşma yaptıkları markalar, partnerliklerle rekabet ediyorlar ve buna rağmen de ivme ivme üstüne koya koya devam ediyorlar. Bu açıdan bir değerlendirsin iki ödülü.
Yani uzaktan katılan, orada olamadığı halde mesela sevgili Ünsal Ünlü o gün Antalya'da ödüllerdeydi. Ee, sinema ile ilgili yanlış hatırlamıyorsam burada yanlış söylemiş olmayayım ama ona rağmen videosunu gönderdi bu tarafa. Ee, yani birliktelik önemli. Bunu bu, bu tarz ödülleri yapmanın aslında biliyorsun iki tane amacı var. Bir, tabii ki yayıncıları bir yere getirmek. İki, buradan yayıncıların e, kendi yaptığı işleri farklı yayıncılara bakarak daha e, değiştirebilmesi, kendini geliştirebilmesi. Dinleyicilerin daha fazla yayın bulabiliyor olması bu yapılan etkinliklerle, pazarlama etkinlikleriyle, duyurularla. Dolayısıyla aslında ortayı daha da zenginleştirdiğim bir etkinlikten bahsediyoruz. E, ben buradaki şeyden gerçekten heyecanlıyım. E, iki yılı karşılaştırdığımda buradaki e, networklerin, yayıncıların, bireysel yayıncıların burada olması benim için önemli. Benim bir noktam daha var o tarafta. Etkinlik ödül süresince şunu gördük. Ödül almayanlar da etkinliğin başından sonuna kadar kaldı. Bu birçok ödül gecesinde gerçekleşmez. Sadece podcast değil, reklamcılık dünyasında da ödülü alanlar gelir genelde ve kimse kalmak istemez. Ee, başından sona insanların birbiriyle konuşabildiği, paylaşım yapabildiği bir gece geçirdik. Bence o açıdan çok önemliydi. Eminim ki seneye çok daha keyifli olacaktır.
Son iki dakikadır seni dinlerken içimde şey var. Eyvah eyvah B P T'yi unuttum diye B P T'yi de mutlaka eklemiş olalım.
Buradan da onlara selam olsun tabii ki.
Onlar da evet kendini göstermedi tabii ki o yayıncı tercihi sebebiyle ama e, Podcast B P T'de çok keyifli iki ödül alarak devam etti.
Tabii ki.
E, yani bence o birlikte olabilme ve bir arada olabilme haline de en güzel vesilelerden birisi bu değil mi? Yani okey, biz bu etkinliğin bir paydaşıyız ama günün sonunda neredeyse beş saate yakın bir zamanı işte sevgili Can oradaydı, Cem oradaydı, sevgili Harun oradaydı.
Harun Tekin.
Yani değil mi? Ee, Bence çok keyifli ve olabileceği maksimum oranda da güzel bir ortamdı. Dolayısıyla umarım önümüzdeki sene katılımın daha yoğun olduğu, oyların daha fazla, daha fazla podcast network'ünün hayata geçtiği, e, ne bileyim globalden bir iki şirketin, startup'ın buraya dahil olduğu, yani burası büyüdükçe ve kalabalıklaştıkça bence keyifleniyor ama dediğim gibi oradaki ince çizgilere ve düsturlara dikkat ederek.
Tabii ki, tabii ki. Şu görünmüyor olabilir. Seninkine bir ufak ekleme yapayım. Yayıncılar için.
Ya hep ben sana ekleme yapıyorum. Hadi bir tane de sen bana ekleme yap.
Hadi ben de yapayım. E, yayıncılar için şöyle bir avantaj var tabii ki orada.
Hadi.
Dışarıda herkes bunu fark etmiyor olabilir ama burada Power F M'e ve Power Group'a bir teşekkür edelim. E, bu etkinlik süresince sadece mekanları açmakla kalmıyor, etkinliği düzenlemekle kalmıyor. Kendi medya gücünü, yani ses dünyasının dışındaki radyo, televizyon, e, dijital radyolar gibi bütün mecralarında e, her bir ödülle aday olan yayını tanıtımını gerçekleştiriyorlar ki bu dışarıda normalde satın bir bağımsız yayıncının satın alamayacağı bir güçten bahsediyoruz bu arada. Tabii ki alabilirsiniz. Çok ciddi bütçelerle bir haftalık bir televizyonda, radyoda yine çıkabilirsiniz ama e, Power Group'un da yayıncılara böyle bir e, müthiş bir katkısı oluyor. Dolayısıyla her sene büyüyen bir etkileşimden bahsediyoruz. Bu da tabii bir ödülün yaratabileceği, özellikle bağımsız yayıncı için yaratabileceği en iyi şartlardan biri.
Ee, bugün katılıyorum.
Fırsatlardan ya da.
Bugünkü mesela şeyde çok değinmedik ama e, belki bir gün yine bundan bahsederken şeye de atıf yaparız. E, bizlerin Power Podcast içerisindeki hem seçici kurul, jüri ve halk oylaması ve ondan sonra Power App'e gidip e, burada da tekrar hem ben de mesela teşekkür kısmında Burçin, Burak, sevgili Miray, e, Aslı, Dizi Su hepsine teker teker bütün adını hatırlayamadım. Herkese sonsuz teşekkürler. Muhteşem bir organizasyon yaptılar ve bizleri ağırladılar ama şey kısmı çok kritik değil miydi? Ee, burada bir de seçici kurul ve seçim matematiği var ya, hani seçici kurulun içerisinde olanların kendi yayınlarını ön plana çıkartamaması gibi böyle bunlardan da aslında belki birazcık hadi bahset ya, buna bir daha fırsat bulamayabiliriz.
O zaman şöyle bir şey söylemekte fayda var.
Ya bitirirken podcast'ı uzattım farkındayım ama yapalım bunu.
Tamam. Tamam biliyorum ama şunu söylemekte fayda var. Şöyle bir şeye çok hassasiyet yaşadı iki, iki organizasyonda, Power Group'ta bizde. Ee, bir, gerçekten böyle bir şey çıkarırken e, büyük bir heyecanla ortaya çıkarmaya çalıştık. Yani Türkiye'de böyle bir ödül olsun, daha fazlaları da olsun tabii ki bu arada. Yani illa sadece bizim yapmamız gerekmiyor bu tarafta ama e, mümkün olduğu kadar nasıl hakkaniyet yaratabiliriz konusu önemliydi ve bu yirmi ödülün neredeyse tamamını Burçin'le beraber oturduk, inceledik, kurallara baktık. Kendi koyduğu özel kurallara baktık ve Türkiye neyi adapte edebiliriz ya da Türkiye'de neyi değiştirebiliriz diye baktık. Orada da iki tane şey oldu. E, bir halk oylaması var ama halk oylaması öncesinde iki tane ekstra jüri kurduk orada. E, bir tanesi ilk e, jüri tamamen sektörden gelen insanların, e, reklam dünyasını bilen, pazarlamayı bilen, ses dünyasını bilen, yıllardır marka tarafında çalışmış, sadece podcast tarafında değil, Türkiye'deki en önemli markalarda çalışmış insanların kendi hassasiyetleriyle burada bir e, ön listeler oluşturmasını sağladık.
Marka tarafını bilen.
O oluşturan listeler daha geniş kapsamlı, neredeyse otuz kişinin gittiği bir ekstra bir jüriye gitti. Orada bir eleme yapıldı. Buradaki elemeler hep şuna göre gitmeye çalıştı. Sürekliliğimiz var mı? E, bu yayını yaparken kendi kalitesini sürekli arttırabilmiş mi? Topluluğunu büyütebilmiş mi? Doğru kanalları hep kullanabilmiş mi? Spotify'daki gibi müzik listesi değil değil mi?
Bu işler gerçekten podcast mi gibi ön elemelerden sonra halk oylaması açıldı ve dediğim gibi yirmi binin üzerinde işte bir hafta on gün gibi bir sürede yirmi küsür bin oy kullanıldı ve herkes çılgın gibi üst üste üst üste yarıştı ve hakkaniyetli bir yarış oldu. Bu arada e, tekrar Power Group'a e, bir şükür vermek lazım. O tarafta da kendi app'lerin üzerinden bir kişinin daha fazla oy vermemesi, yanlış oy vermemesi için çok uğraştılar o tarafta. Biz de kendimize şöyle bir kıstas getirdik ve katılımcı her network bunu kabul etti. Ee, örnek olarak Podfresh'in kendi yayınları buraya adaysa kendi adaylarına kendi kendine oy vermemesi ya da kendi markası burada adaysa kendine oy vermemesi.
Veya markaları.
Aynı şekilde Castle Media kendi yayınına oy veremeyecek ama tabii yayınları yarışabilecek ama kendi network'üne bir favor yapamayacak gibi kurallar koymaya çalıştık ki mümkün olduğu kadar bir eşitlik durumu yaratalım ve jüri ve halk oylamasının getirdiği e, seçenekler ortaya çıksın. İnşallah önümüzdeki yıllarda daha fazla yayıncının katılabildiği tabii e, çıktılar sağlarız. Burada hep şu olacaktır, onu bitirip söyleyeyim. Tabii ki hep gelişmeye açık bir yer. Sonuçta biz bundan beş sene evvel podcast ödülü yapmıyorduk. E, bunu yeni yeni yapara, yapa yapa ve yurt dışındakilere baka baka geliştiriyoruz, değiştiriyoruz. Ama her sene de bunun üzerine yeni bir çıt daha, yeni bir merdiven, yeni bir basamak daha nasıl koyarız diye baktığımız bir etkinlik oldu.
Aykut'cum teşekkür ediyorum. Nefis bir özet oldu. Saate bakıyorum, yirmi üç dakikalara yaklaştık. Ufak ufak bitirelim.
Teşekkür ediyorum.
Bitirmeden bir küçük teşekkürü de sevgili okuluma, okulumuza, Kadir Has Üniversitesi'ne, Kadir Has Üniversitesi Yeni Medya bölümünün İletişim Fakültesi'nin içerisindeki podcast stüdyosunda alıyoruz Next in Sound'un kayıtlarını. Gerçi çok fazla stüdyo ihtimali olan bir ekibiz ama programımızı buraya denk getirmeyi ve burada almayı da sevdik. Ee, Kadir Has Üniversitesi Yeni Medya öğrencilerinin ve İletişim Fakültesi öğrencilerinin okul içerisinde kullanabildikleri muhteşem bir podcast stüdyosu var. Buradan da hem okul yönetimine hem de bölümümüze teşekkür ederim. Önümüzdeki hafta Next in Sound'un üçüncü bölümünde görüşmek üzere.